En önemli uluslararası kuruluşlardan birisi olan İktisadi İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı, O E C D'nin İstanbul Merkezi'nin açılış etkinliğine hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Ülkemiz için çok değerli bir kazanım olan bu merkezin hem ülkemizle ilgili hem de Türkiye'nin merkezinde yer aldığı Balkanlar, Orta Doğu, Kuzey Afrika'yı içine alan coğrafya ile ilgili önemli çalışmalar yapacağını biliyoruz. O E C D'nin bu yeni bölgesel merkezi için dünya başkenti İstanbul'umuzun seçilmiş olması şaşırtıcı değildir. İstanbul'umuza böylesine kritik bir merkezi kazandırmış olmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Bildiğiniz üzere Covid on dokuz pandemisi tüm dünyayı ciddi bir dönüşüme zorladı. Bu süreçte uluslararası işbirliklerinin ne kadar önemli olduğu, yıkıcı rekabetten ziyade adil ve yapıcı rekabetin ne denli gerekli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Şimdi vakit O E C D'nin de sıklıkla vurguladığı gibi pandemi sonrası dünyayı yeniden ve daha iyi inşa etme vaktidir. Bu çerçevede O E C D'den ve O E C D İstanbul Merkezi'nden ülkemiz, bölgemiz ve dünya adına önemli katkılar bekliyor olacağız. Biz de Türkiye olarak yapılacak tüm çalışmalarda etkin bir biçimde yer almaya ve katkı sunmaya devam edeceğiz. Merkezin kuruluşuyla birlikte Türkiye ve O E C D arasındaki ilişkilerde de yeni bir dönem başlatıyor olacağız. Türkiye olarak hiçbir zaman içine kapanık ve sadece kendi menfaatleri peşinde koşan bir ülke olmadık. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bugüne kadar bölgesel refah ve bölgesel gelişmişlik başta olmak üzere her türlü küresel işbirliğinin yapıcı ortağı olduk. Gerek tek taraflı yardımlarımız ve teknik destek çalışmalarımızla, gerekse uluslararası inisiyatiflere sunduğumuz etkin katkılarla ülke olarak bölgesel ve küresel işbirliğinin savunucusu olmaya devam edeceğiz. Genel Sekretere, Başbakan Yardımcısına, değerli bakanlara ve büyükelçilere teşekkür ediyorum. O E C D İstanbul Merkezi hazır, gördünüz. İstanbul'un tam merkezinde sizleri bekliyorum ortak çalışmalarımız için.
Çok teşekkür ederim.
Thank you.
Gerçekten. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Thank you.